Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Zeyns. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? eFootball Mobile'de Showtime veya ikon oyuncular nasıl çıkarılır? Bunun bir taktiği var mı? Onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere TikTok'ta bir iddia dolanıyor. Ben bunun videosunu çekmiştim 4 ay önce. Hala birilerine inandıramadık. Devam edelim. Videonun sonunda her şeyi açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle çıkan oyunculara bir bakalım. VPN taktiği var arkadaşlar. Bu VPN taktiği işe yarıyor mu? Hep beraber kararımızı verelim. Bu konuyu da kapatalım diye ümit ediyorum. Videomuza başlayalım. Evet, arkadaşımızın biri VPN ile açılımını gerçekleştiriyor şu an. Eski videolardan bir tane buldum. Seaman. Kaleci Seaman çıkardı efsanelerden arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi VPN taktiğiyle çıkardığını iddia ediyor David Seaman. Efsane ikon kalecilerden. Bunu VPN ile çıkardığını söylüyor arkadaşlar. Bakalım diğer bir videomuza. Evet, bir başka videomuzda bu şekilde arkadaşlar. Bu arkadaşımız da VPN ile açtığını söylüyor. Darren Fletcher diye bir futbolcuyu çıkarmış. Biliyorsunuz Bale'ın paketinde gelmişti bu da. Bir sonraki videoya bakalım. Evet, top açılımı gerçekleşiyor şu anda. Irvin. Irvin geldi. Efsanevi sol bek. Bu da VPN ile çıkarıldığı iddia ediliyor. Ben buna karşıyım ya. Cidden buna karşıyım. Bu algıya karşıyım. Adamlar zaten 100-150 tane top açıyor. İlla bir tane efsane bir oyuncu çıkaracaktır yani. Ama izlenmek için böyle bir yalan ortaya atıyorlar. Hani ben denedim. Denememiş olsam sizlere niye böyle bir şey göstereyim? Ama denedim, olmuyor. Cidden böyle bir şey olmuyor ve hani Konami'ye de mail attım. Var mı böyle bir şey diye. Yok dediler. Hani oyunun açığı olsa da düzeltilir dediler. Ama buna inanan gerçekten var yani. Ne yaparsın bilmiyorum artık. Şimdi bir arkadaşımız daha taktiğiyle beraber gösteriyor. Gareth Bale'a girdi çıktı. Yanında Fletcher'a girdi çıktı. Değiştirdi. Aşağılara indi. Gonzalez'i gösteriyor. Ona da girdi çıktı. Tümünü çevirdi, döndürdü, bir şeyler yaptı. Tekrar geri geldi. Top açılımına girdi, bastı. Ve efsanevi oyuncu geliyor diye bir ışık yandı.
Bakıyoruz. Gareth Bale. Cidden helal olsun. Tek attı. Helal olsun ama bu VPN ile olabilecek bir şey değil ya. Vallahi helal olsun ama bu VPN ile olabilecek bir şey değil. Arkadaşlar, kullanılan VPN'yi söylüyorum sizlere. Panda VPN. Bu Panda VPN ile açılım gerçekleştiriyorlar. Yapılan taktik de bu şekilde. Hani 150 tane oyuncu arasından bir tane tekte de Bale'ı tutturması bence şans. VPN ile kimsenin yapabildiğini düşünmüyorum bu şekilde. Ama TikTok'ta 2-3 izlenme için Panda VPN'yi kullanıyor gibi gösteriyorlar. Aslında öyle bir şey de yok. Hani olursa şansına denk geliyor. O videosu da izleniyor zaten. Bu şekilde sizin karşınıza çıkıyor. Ben bunu video öncesinde birkaç kere denedim. Olmuyor abi, böyle bir taktik yok. Cidden yok. İnanmayın. Emeğinizle, şansınız varsa da eğer çıkar zaten oyuncu. Emeğinizle bir yerlere gelin. Eğer indirmek istiyorsanız da yine VPN'i yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Size demek istediğim, böyle şeylere gerçekten inanmayınız. Hani 4 ay öncesinden de videosunu attım. Hala da soruluyor hangi VPN kullanıyorsun diye. Olmuyor arkadaşlar. Boşuna araştırmayın. Olmuyor. Böyle bir şey yok. Yalan. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.